Abi bunu yakaladık kesin ben. <laughs> Harika ya, harika. Özgür'ün tırsışı. Return of the Mac. <laughs> Süper.
Bir de şey yapsana.
Abim ne güzel yapmış ya. Ötesi yok oğlum. Kralını tanır mı bak. Şu cumartesi, şu cumartesi gününde.
Olay budur ya. Değil mi?
Tabii ya.
Olay budur yani.
Ben de korkar gibi yapayım, hadi bakalım.